Bu ne Müjdat abi?
Tamam.
Mak. Çok tatlısın ya maşallah, yani harika bir güzelliği var. <laughs> Hangisi hoşuna gidiyorsa sen hoşuna gideni beğen. Sen siyah takmışsın, biraz da lacivert tak istersen değişiklik olsun. Tabii ki dışarıda havanın biraz serinliği var zannedersem. Bayağı bir yoğundu. Yoğun bir müşteri. Baktık içeri bir <laughs> sevimli bir misafirimiz geldi. Daha ilk önce merdivene yöneldi. Sonra baktı oradan yukarı çıkamayınca geldi buraya oturdu. Sonra biz onu bir ağırladık. Arkadaşlarımız da sağ olsun yukarıda mutfağımız var. Mutfaktan bir şeyler getirerek onda ikramda bulundu. O da burayı sevdi herhalde. Biz de rahatsız etmek istemiyoruz. Bu havada kendi yerini buldu. Bence bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Tabii biz böyle öğrendik. Büyüklerimizden de böyle gördük. Yani hayvana merhamet etmeyen insana merhamet etmez. Hazreti Muhammed Efendimizin sözüdür. Biz de bunu düşünerek dedik ki hem sokakta bir sürü hayvanlarımız var. Keşke hepsine elimizi tutup bir şeyler yapabilmeye çalışsak ama elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama sevdik biz de kendisini. Çok da sevimli. <laughs> Rahatsız da etmek istemiyoruz. Şimdilik burada böyle.
Sarı istiyorum ya ben sarı.
Ama sarı mı alsın?
Siyah al bence ya.
Siyah mı alsın? Bence de siyah. Sarı var kullanırsın.
Siyah ver o zaman.
Ver bir tane siyah yap. Siyah neden abi? Al, bunu da hediye verdim sana. Zaman zaman bunlar oluyor. Dışarıda görüyoruz. İşte karşıdan mesela pastaneden poğaça alıp verdiklerimiz oluyor. İşte yukarıdan yemeklerimizden verdiklerimiz ama bu tamamen şey yaptı. Nasıl söyleyeyim? Kendi eviymiş gibi benimseyerek buraya güzelce yerleşti. Diğerleri dışarıda kalıyordu ama bu başka. Biz de tabii kıyamadık. Herkesin duyarlı olması lazım. Çünkü onlar da bir can taşıyor. Evimizde çoluğumuz var, çocuğumuz var. Hayattır, candır. Neticede bir can taşıyor. Onlara karşı merhametli olmak gerekiyor. Bundan sonra bunu biz sahipleneceğiz. Bu bizim kedimiz artık inşallah. Yani bizi bırakıp gitmezse biz bunu sahipleneceğiz. Veya sahibi yoksa.